Fideleri dikmeden önce mutlaka toprağı havalandırın ve belleyin. Bu şekilde ters düz edin öncelikle. İkinci işlem olarak yabani otlar varsa aralarında mutlaka temizleyip atın ve kalın parçaları tırmıkla iyice ufalayarak toprağı düzleyin. Açmış olduğumuz yerlere bunlar solucan gübresi tavsiye ederim. Birer çay kaşığı kadar fide için yeterli kuvvetlidir. Dibine atıyoruz ve üzerine domatesimizi dikeceğiz veya değişik fidelerimiz de olabilir. Domateslerimiz tüplü domates, o bakımdan dik dikeceğiz. Eğer bağ halinde olsaydı şu şekilde yatık dikecektim. Ama tüplü olduğu için bunu direkt dik olarak şu şekilde dikebilirim. Kenarlarını dolduralım şimdi toprakla. Biraz da derin dikiyorum. Şu ilk çıkan yaprağı toprağın altta kalacak şekilde toprakla dolduracağım. Evet. İki domates arası da elli santim olacak şekilde yer biçiyorum. Diğerini buraya dikeceğim. Bu şekilde çapraz çapraz domateslerimi dikeceğim. Her dikimden sonra da mutlaka can suyunu verin. Havuzu doldurun. Evet, elli santim aralıklarla diktik. İlerleyen zamanlarda domateslerden en iyi verim nasıl alınır? Onlarla da ilgili yapraklarını ne zaman budamalıyız, ne zaman e, yok etmeliyiz, vitaminleri nasıl vermeliyiz, neler vitamindir, bu tarz bilgileri de paylaşacağım. Böyle bilgilere değer veriyorsanız lütfen kanalımda kalmaya devam edin. E, paylaşmaya devam edeceğim için görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.